Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün Asu Ela ile beraber yine bir challenge yapacağız. Asu Ela masayı süslemiş. Dedik Ayşe yeni yıl geliyor. Canım çok sıkılıyor, ne yapalım? Ee, bu kutunun Noel Baba'nın şeyi çantasının içinde yazılı kağıtlar varmış.
Evet.
Çekeceğiz. İçine yazanları yapmaya çalışacağız. Nasıl bir şey olacak ben de <laughs> bilmiyorum.
Ben.
Başlayalım istersen.
Tamam. O zaman taş, kağıt, makas yapalım.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Of.
Ben kırıyorum seni.
Bir kere yapan mı?
Tamam, kırdım.
Bitti mi? Tamam, bitti.
Sen başla.
Ben baş.
Al.
Şimdi ben buradan çekeceğim ve sana bir şey söyleyeceğim.
Hı hı. İçine yazanı okuyacaksın, kağıdın içine yazanı.
Alayım. Yok ki kağıt yok.
Karıştır güzelce de.
Ay alamadım. Birbirinize su içirin. İlk kim bitirirse diğer, diğeri onu ayakta alkışlasın.
Birbirimize su içirelim.
Ayakta alkışlamak neyse, keşke böyle olsaymış da. Ayakta alkışlamak.
Birbirimize... Sen bana içireceksin.
Birbirimize mi yoksa... Ne?
Sen bana su içireceksin. Birbirinize içirin yazmıyor muydu?
Nasıl değil? Nasıl içireceğiz?
Bilmiyorum. <laughs> Bir dakika. İlk kim bitirirse. Niye tuttun? <laughs> Tamam devam devam. Tutmak yok.
Nasıl tutmak yok? Tutma.
Tutma. Olur mu? <laughs> Bunu pas geçebiliyor muyuz ya? <laughs> Bu benim bardağım mıydı? Yok, bu benim, al.
<laughs> Ay seçmeyelim.
<laughs> Tamam, ben sen bana ben sana içireceğim ya işte.
Geçelim bence, bu ne ya?
Gülme o söyle.
<laughs> İçemiyorum artık.
Bir dakika. Bu kimin fikriydi acaba? Neyse ben daha çok içtim. Beni ayakta alkışla beni.
E, burnuma kaçtı.
Beni alkışla. Teşekkür ederim.
Açabilir miyim? Tabii ki. Burnuma kaçtı.
Evet, şimdi ben çekeceğim.
Bir de artık su içmem bugün.
Tamam. Çizerek bir animasyon filmi anlat. Evet. Bir düşünelim. Sana bir animasyon filmini nasıl anlatacağım? Buldum. Bakalım siz bilebilecek misiniz?
Hmm.
Evet. Tahmin et bakalım.
Kahraman. Kahramanlar mı?
Evet, bunlar kahraman.
Evet.
Ama filmin adı başka bir şey.
Süper kahraman. Yenilme.
Ha, yenilmezler.
<laughs>
Bir ipucu vereyim, bunlar bir aile.
Süper aile, kahraman aile, aile kahraman, kahraman ailesi, kahraman ailesi, süper kahraman ailesi. Ailesi, süper ailesi.
<laughs> Kelimelerin yerlerini değiştirdim.
Bir dakika, bir dakika. Bu şimdi...
Bak, anne baba çocuk bu. İki tane daha çocukları var bunların ayrıyetten ama onu ben tabii biraz büyük çizdiğim için sayfa yer kalmadı.
Evet. Ya bu aile, bunlar kahraman, kahraman ailesi.
Ya aile doğru. Aile ama kahraman aile değil, başka aile.
Süper aile. Yenilmez, e, mü muhteşem aile.
Tamam, bitti, kabul etmiyorum.
Ne?
Sorudur. Pas. Yani bilemedin. İnanılmaz aile. İnanılmaz aile. Bu da Cik Cik. Cik Cik. <laughs> Evet, sıra sende söyle.
Ben artık kaybetmekten <laughs> çok sıkıldım. Gözün kapalı, arkadaşına palyaço makyajı yap.
Oy. Bana palyaço makyajı mı yapacaksın?
Evet.
Hem de gözün kapalı.
Evet, boyalarımı dizeyim de daha güzel yapabileyim. Başlayalım mı? Görmüyorum. Başlayalım. Nerede yüzüm? Başlıyorum.
Başla.
Bir, iki, üç.
Bak, abartma olur mu?
Açıyor muyum şu an?
Evet, aç açıyorsun şu an.
Açtım mı?
Bir dakika, ne yapacaksın? Nereye? Nereye? Nasıl? Bir sorsaydım, yönlendirseydim. Aa! Aa! Palyaço makyajı dedi.
Bu nereye kaçacağım?
Böyle palyaço mu olur? <laughs> Söyle, babama soktu. <laughs> Sağ ol ya.
Nereye arıyorsun?
Çeneni. Gözleri nerede? Gözleri.
Benim gözlerim arkamda söyle.
Açtın mı şu anda?
Hayır, kapalı. Hey, ben bunu sonra nasıl yıkayacağım?
Kaş yaptın mı?
Ben şu an ne yaptığını bilmiyorum.
Birleşik kaş.
Yeter.
Of, olmadı istediğim gibi ya.
Bu ne?
<laughs>
Bunu bana çıkarmışsın, bu ne?
Ama kaş olmuş bak.
Bir şey söyleyeceğim. Bir ayna, ayna yok. Ben şimdi bütün oyun bitinceye kadar böyle mi duracağım?
Evet. <laughs> Kız.
Düşme. Tamam, ben de sıra.
Evet. Benim de ellerim boyanmış. Peki burnun içine sokmuş ya.
Hı, sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs>
Çocuk şarkısı söyle.
Sen mi söylüyorsun?
Sen söylüyorsun.
Yok, ben çektim. Yok, sen söyle.
Tamam, ben çektim.
Sen mi söyleyeceksin?
Sen söyleyeceksin. Yo, ben ben söyleyeceğim.
Evet, sen söyleyeceksin.
Eyvah. Çocuk şarkısı söyle.
Hadi. Arı vız vız diye dolaşır.
Ay, çocuk şarkısı.
Boya bu saçına bile gelmiş bu arada.
Dur, çocuk şarkısı ne?
Kuşlar var, arılar var, çiftlik şarkısı var.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız. Gerisini bilmiyorum.
Diye dolaşır.
<laughs> Diye dolaşır.
Arı vız vız vız, arı vız.
Vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Ben niye söylüyorsam?
Tamam, bitti.
Daha canlı söyleyeyim.
Şimdi bunu ayıralım buradan. Evet.
İlk geleni açıyorum. Bakın. Sırayla diz, baş, karın, sol göz ve sol omuza dokun.
Süren yedi saniye. Hadi bakalım.
Ben ne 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 diz, baş, diz, baş, diz, baş, karın, sol göz ve sol.
Diz, oku bak, oku. Diz, baş, karın, sol göz, sol omuz. Bir, ayağa kalk. Bir, iki, yapsana.
Tamam.
Süren yedi saniye.
Ha, başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Olmadı, olmadı.
Olmadı mı?
Sen karnına dokundun.
Ne?
Doğru, doğru. Diz, karın, sol oldu galiba ya.
Bilmiyorum, galiba olmadı.
Oldu, aferin kız. Oldu, oldu. Diz, diz, dize dokun.
Ama sırayla mı oldu?
İlk dize dokundun. Baş, karın, sol göz, sol omuz. Bir sol göz, sol omuzu biraz karıştırdın ama oldu. yedi saniye. Tamam, tamam oldu, oldu. Aferin.
Şimdi sen mi?
Çekiyorum ben şimdi. <clears throat> Noel Baba'nın çantası. Gel bakalım.
Kaç tane kaldı acaba? Var mı daha bayağı?
Var ya, içinde kağıt var biraz. Evet. Oy, oy bir sürü çektim, bir dakika. Arkadaşının saçını boz ve yeniden yap. Gel buraya.
Hayır. Ben saçıma bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam yavaş, tamam yavaş.
Döner misin? Saçını bozup yeniden yapacağım. Kaç saçının nesini yapayım saçının ben?
Toplayacağım yine, merak etme.
Ben hepsini yani şey challenge bitene kadar böyle mi kalacağım?
Evet, böyle kalacaksın.
beş saniyede kırmızı ve mavi bir şeye dokun.
beş saniye. bir, iki. Tamam, aferin. <laughs>
İyi ki bunları kaldırmamışım.
En son ben çekiyorum. Ben, ben çekiyorum hepsini. Ay. Eller çapraz yirmi saniye parmak yarışı yapın. Kazanan portakal yesin.
<gasps> Nasıl yapacağız?
Bir insan bu kadar kalbi temiz olmaz.
Evet, ben dedim işte size portakal çıksın diye.
Çekmeden önce dedi ki portakallı bir şey var dedi. O çıksın dedi.
Evet.
<laughs> Portakal yiyeceğim dedi. Ama bakalım kazanacak mısın?
Ama nasıl, ne yapacağım?
Eller çapraz.
Nasıl?
Şöyle.
Nasıl yapacağız?
Eller çapraz. Parmak yarışı. Bir. Dur, böyle değil. Böyle. Şöyle.
Heh, böyle.
Sen çapraz değilsin.
Boş ver, böyle, böyle ben yapayım, sonra sen değiştirelim. Sen yaparsın.
Tamam.
Evet, sana.
Dur bir dakika. Bir, iki, üç. Başla. Oh, ah! Kız sende ne biçim parmak var? Bakar mısınız? Parmaklarımı resmen kırdı ya. Tamam, al ye portakal senin olsun. Al ye senin olsun portakal, tamam.
Hmm.
Yemiyorum ya. Yemiyorum portakal falan.
Yeme.
Afiyet olsun. <laughs> Belli ki Asu'yla portakalı çok seviyor. Sen portakal yemeye devam et Asu'yla. Ben gidip bir aynada kendime bakacağım. Yine de eğlendim. Teşekkür ederim bu challenge için. Görüşürüz arkadaşlar.